Ve kayıt. Selam, ne haber? Umarım iyisindir. No more bullshit <laughs> örneğe devam. Smart Animate Speedrun ikinci videosunu izliyorsun. Daha evvel bir tanecik Pac-Man kesiti yaratmıştık ve frame by frame bir animasyon çalışmıştık. Pac-Man mamasını ham yapıyordu. Şimdi Pac-Man'in tekrar bir kopyasını alıyorum. Onu bir grubun içerisine, up ve down'u bir grubun içerisine ekleyip ona bir isim veriyorum. Dummy bir isim veriyorum. Şimdi burada yapacağım şey kiraz ya da vişneyi kopyalamak değil. Bunun yerine basit bir yuvarlak yaratmak. Oval aracını alıyorum. Basit bir yuvarlak yaratıyorum. %100 olmasında bir sorun yok. Pac-Man'in ağzını açarız. Dert değil. Şimdi bu yuvarlaktan bir tane duplike alıyorum. Alt tuşuna basılı tutarak nasıl yapıldığını sen de biliyorsun. İlk dersleri hatırla. Ve nihayet bundan CMDD tuşuna basarak 6 tane daha kopya yaratıyorum. Yani duplicate komutunu kullanıyorum anlayacağın. Ardından bu yuvarlakların her birine farklı renk ataması yapacağım. Burada farklı renk olmaları önemli. Farklı renk atadıktan sonra da onları komponente çevireceğim. Şimdi Pac-Man'in ağzını bir açıyorum. Nasıl açtığımızı bir önceki dersten hatırlıyorsun. Çok kolay. Dilediğin gibi açabilirsin. Ben bu kadar açmayı tercih ediyorum. Sağ taraftaki rotate alanından değerlerle oynayarak da bunu yapabilirsin. Nihayetinde Pac-Man'in ağzı açılsın ve ardından yuvarlaklara farklı renkler ata. Burada farklı renkler diye altını çizmemin özel bir sebebi var. O yüzden lütfen sen de farklı renkler atamaya özen göster. Her biri farklı renk olsun. Fakat tabii renklerin ne olacağının çok önemi yok açıkçası. Son olarak bunu da renklendirelim. Tamam. Şu koyu maviyi biraz açacağım bu arada. Çok içime sinmedi. Tamam. Şimdi temel, yani animasyonun değil ama sahnenin temeli hazır. Şimdi bu yuvarlaklara, yani mamalara her birine farklı olacak şekilde numara atayalım. Yani isim verelim kısacası. 1'den 6'ya kadar. Ardından da hepsini seçelim. Pac-Man dahil, Hola Pac-Man dahil ve onları birer komponente çevirelim. CMDK ile komponente çevirebilirsin ya da sağdaki kebap ikonuna tıklayarak yine komponente çevirebilirsin. Komponente çevirdin. Hemen komponentine bir isim ver. <laughs> İsimsiz kalmasın. Run Pac-Man Run diyelim. Tamam. Şimdi yapacağım şey bu komponenti bir varyant sistemine çevirmek. Varyant sistemine çevirdim. Ve 6 tane mama var. Ben de 6 artı 1 oluşturacağım. Şimdilik 6'yı oluşturalım. En son kalan 1'i de oluştururuz. Auto layout'a çevirdim kolay olması adına. Kolay yönetebilmek için. Ve 6 tane bundan oluşturuyorum. Şimdi varyantları oluşturdum. Az sonra farklılaştıracağız. Önce şu küçük ayarlamaları yapalım. Feed Pac-Man 2'nin yüksekliğini ayarladım komponentim kadar.
Şimdi yapacağım şey şu. Property için oluşturduğum değerleri isimlendireceğim. İlkine default dedim. Ve burada kullandığım renklere birer isim atıyorum. Aslında bakarsan yaptığım şey bu. Çok özel bir şey değil. Ama böyle varyant 1, varyant 2, varyant 3 diye kalmasın. Anlamlı olsun. Her birine aklıma gelen ilk renkleri yazıyorum. Yakın renkleri yazıyorum. Tamam, süper. Property'nin de ismini steps olarak değiştirelim. Bana yeter. Anlaştık. Şimdi artık hazırız. Dediğim gibi az önce frame by frame animasyon yapıyorduk. Şimdi komponent seviyesinde animasyonu yapıyoruz. Şuradaki sky ile blue'yu da ayırayım. Tamam. Şimdi yapacağım şey artık sahneyi oluşturmak. Yani matematiği, senaryo matematiğini kurmak. İlk yapacağım şey şu. İkinci sahnedeki, bir de zaten bir hareket olmayacak. İkinci sahnedeki red'in rengini alıyorum. Kullandığım red'in rengini alıyorum. Hola Pac-Man'e yapıştırıyorum. Ardından o red'in gözünü kapatıyorum. Gözünü de kapatabiliriz. Appearance'ını da sıfırlayabiliriz. Problem değil. Ve Hola Pac-Man'i az sonra şu an gözünü kapatmış olduğum red'in üzerine taşıyacağım. Üzerine taşıdım. Tamam. Şimdi ilk sahnem hazır. Az sonra buraya bir cetvelle referans çizgisi çekelim. Çok daha kolay anlaşılır olsun. Nasıl yapacağını bilmiyorsan ruler, View'in altındaki ruler'ı açabilirsin cetveli ortaya çıkarmak için ve çekiştirebilirsin. Böylelikle çok daha kolay pozisyonlama yapabiliriz. Şimdi çekiştirdiğimde çok daha rahat pozisyonlama yapıyor olacağım. Tamam, bu bana yeter. Gayet sahnem için yeterli. Bu şekilde bir referans alırsak kaymaya da sebep olmayacaktır. Bu çok daha rahat olur. Şimdi tekrar red'i kapatıyorum ama bu sefer red'i kapatmanın dışında green'i de kapatacağım. Şimdi az önce hatırlarsan dedim ya, gözünü kapatmak dışında appearance'ını da sıfırlayabiliriz. Biz appearance'ını sıfırlayarak ilerleyelim. Şimdi bütün red'lerin appearance'ını bir sıfırlıyorum. Artık bunlara ihtiyacım yok. Çünkü sahne step by step ilerleyecek. Okey. Şimdi bu yeşilin içindeki hex'i alacağım. Green'in içindeki hex'i alacağım. Ve Hola Pac-Man'ime yapıştıracağım. Bundan sonrası aslında kendini tekrar edecek. Yani hep aynı şeyi yapacağım. Şimdi tekrar bir referans çizgisi çekiyorum cetvelimle. Ve ardından Hola Pac-Man'i, yeşil Hola Pac-Man'i bu green'in içerisine, üzerine getiriyorum. Green'in de appearance'ını ne yapacağım? Sıfırlayacağım. Anladım bence.
Burada şey sorusu çıkabilir. Neden kullanmadığımız dotları silmiyoruz? Bunu daha önceki derste konuşmuştuk. Layer'ların birbiriyle konuşması lazım daha akıcı bir animasyon için. Şimdi mavinin içerisindeki Sky Blue'nun içerisindeki hex'i alıyorum. Yeşili ve Sky Blue'nun appearance'ını sıfırlıyorum. Hemen referans çizgimi getiriyorum ve artık Sky Blue olan Hola Pac-Man'imi tam o çizginin üzerine yerleştiriyorum. Nihayet diğerleri için de aynısını yapacağım. Pink'i Blue'yu da getiriyorum. Bir tane eksik kaldı. Şimdi o eksik olanı da tamamlayalım. Yani lime için de bir tane varyant oluşturalım. Tabii ki taşıyacak. O taşmayı engellemek için elimle ayarlamasını yapıyorum. Son olarak lime'ı da yesin Pac-Man'im. Lime'ın hex'ini alayım ve Sky Blue'nun yerine yapıştırayım. Ardından da Blue'nun yerine yapıştırayım. Ardından da referans çizgimi çekip Pac-Man'imi üzerine getirip bırakayım. Tabii ki bunu yaptığımda birazcık komponentten taşıyacak. Önemli değil, komponentin ayarlamasını yaparız. Okey, hug yaptım. Böylelikle kendini bıraktı auto layout. Şimdi rahat rahat ayarlayabilirim. Gördüğün gibi bütün sahnem hazır. Şimdi ne kaldı geriye? Tek kalan şey animasyonu yapmak. Şimdi burada yapacağım şey animasyonu hazırlamak. Bu referans çizgilerimi sağ tıklayarak Remove Guide diyerek silebilirim. Böylelikle o karışık görüntü, mess görüntü ortadan kaybolur. Şimdi artık hazırız. Animasyonu hayata geçirelim. Şimdi bunun için yapacağım şey bugüne kadar yaptığım her şeyden farklı olacak. After delay yapacağımı zannediyorsun, değil mi? <laughs> Hayır, after delay değil. Bu defa after delay yok. After delay yerine yeni bir şey göstereceğim sana. Key Gamepad. Key Gamepad'i kullanacağız. Key Gamepad ne yapar? Çok kısa söyleyeyim. Klavye hareketlerine göre prototip oluşturmanı sağlar. Şimdi burada Key Gamepad'i seçtiğin anda Key bölümü açıldı. Klavyenin sağ tuşu, klavyenin sağ ok tuşu, sağ yönlendirme tuşunu atadım. Ve ardından Smart Animate'i seçiyorum. Easy in mi, easy out mu bir seçim yapacağım burada. Easy out olsun, yani hızlı başlasın, yavaş bitsin yeme işlemi. Ardından diğerlerine de aynısını yapıyorum. Key Gamepad, klavyenin sağ ok tuşu, Key Gamepad, klavyenin sağ ok tuşu. Böyle böyle hepsine aynısını uyguluyorum.
Nihayet son item'ı da Key Gamepad ile yapıyorum. Son hatırlarsan Lime için bir ekstra varyant oluşturmuştuk. Orada isimlendirmede hata oldu. Şu auto layout'umu bir rahatlatayım. Auto layout'umu rahatlattıktan sonra son step'imi, yani lime'dan sonraki step'i de last step olarak konumlandırıp hatta default'a da first step ismini verirsem çok daha derli toplu olacaktır. Ardından auto layout'umun taşması sonucu section'ım altta kalmıştı. Section'ımı da aşağı çekeyim. Ve son olarak bütün bu key gamepad hareketinden sonra en sonunda tekrar key gamepad hareketiyle ama bu sefer enter tuşuna atıyorum. Enter tuşuna bastıktan sonra Smart Animate değil, Dissolve'la ve lineerle geri dönsün. Yani animasyon başa dönsün. Böylelikle klavye ile kendi küçük Pac-Man oyunumu yapmış olurum. Şimdi bir tane frame yaratıyorum. Artık bundan sonrası kolay. 1329 virgül bir şey bir şey. Ben öyle almayacağım. Frame'i düz sayı yapacağım. Yani 1400 yapacağım. 1400'e 400, tamam. Ardından frame'ime bir isim vereyim hemen. Harika. Frame'ime isim verdim. Şimdi asset bölümünden Run Pacman Run'ı arıyorum. İçeriye bırakıyorum. Bakalım animasyonum nasıl çalışacak. Prototip bölümünden Flow Starting Point atıyorum tabii ki. Ki diğerleriyle karışmasın. Hemen karışır çünkü. Biliyorsun artık bunu. Ve 2. Okey. Hadi bakalım çalıştıralım. Şimdi ne yaptık? On click yapmadık. After delay yapmadık. Key gamepad yaptık. Nasıl çalışacak? Klavyemin sağ tuşuyla sağ ok yön tuşuna basarak çalıştıracağım ve Enter'a bastığımda animasyonum başa dönecek. Süper değil mi? <laughs> Şimdi sana bir ödev vereceğim. Burası önemli. Lütfen buraya dikkat kesil. Senden istediğim bir şey var. Şimdi Key Gamepad'i öğrendik. Ve aynı şekilde bir önceki derste de bir auto after delay ile bir auto animasyon yapmıştık. Vişneyi ham yapıyordu. Şimdi senden istediğim şey burada iki animasyonu birbirine katık etmen. Yani şunu istiyorum. Tabii ki kiraz ya da vişneyi yemek zorunda değil. Yuvarlakları yesin ama aynı bir önceki videoda yaptığım şekilde ham yapsın yuvarlakları. Ve bunu senin klavye hareketinde yapsın. Zor bir challenge mı? Zor bir challenge ama yapılmayacak bir şey değil.
Eğer istersen sana proof olarak ben de yapar getiririm. Problem yok. Senden istediğim bu ham hareketini klavye kısa yoluyla yapsın. Yeni öğrendiğin komutla yapsın. Alttaki gibi yemesin, üstteki gibi yesin ama alttaki gibi çalışsın. Ha, tabii ki vişneyi, buradaki kirazı vişneyi Photoshop'a atıp ya da başka bir fotoğraf düzenleme aracına atıp rahatlıkla rengini değiştirebilirsin. Önemli değil. Ama şart da değil. Yuvarlakları da yiyebilir ama yeme şekli ham olarak, ham şeklinde <laughs> yesin. Her neyse, ödevin de bu. Kendine iyi bakıyorsun. Bir sonraki speedrun videosunda görüşüyoruz. Hoşça kal.